Ben ALPERİMO. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars kutu açılımı iki yapıyoruz arkadaşlar. Ana hesabımda on elmasla Brawl Pass alacağım arkadaşlar. Ve başlıyoruz. Bende olmayan iki aksesuar var. Onlar da bugün geldi. Biri Albay Ruffs'ın ikinci aksesuarı. Öbürü de Stu'nun, Stu'nun ikinci aksesuarı. İkisinden bir tanesini çıkarırsam ya da karakter çıkarırsam çok sevinirim ve başlıyoruz arkadaşlar. Evet, on elmasımızı aldık. Şimdi şöyle gelin be. Etkinleştir. Evet, etkinleştirdim arkadaşlar. Şu Buzz'a saldırayım ben. Evet, ilk karakterimiz Buzz geldi. Evet, hemen başlayalım şuradan. Search'ü de alayım ben. Carl'ı da alayım. Search'ü Carl. Evet, neyden başlayalım? Mega kutudan. Hep bir. Ha, şey vardı. Unutmuşum. Karakter çıkması için iki yazması gerekiyor. Ben hatta şey yapayım. Savaşçılardan başlayayım da savaş hiç yok. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi şurada rozet paketini alalım. Carl Max falan filan çıktı. Buradan hemen verelim. Büyük kutu. Burada ödüllerimiz daha var, bayağı var. Daha mega kutularımız var fazla. En son bana Squeaks çıktı. Bayağı bir karakter çıktı arda arda. O yüzden çıkmaz diye düşünüyorum ya. Evet evet çıkmayacak. Çıkmayacak, çıkmayacak. Bazıdan başka bir karakter çıkmayacak. Ve aksesuar bilmem ne. Bitiyor zaten. O anda evet, Stu'nun yıkım aksesuarı geldi. Evet, istediğim bir aksesuardı. Büyük kutumuz var. Karakter çıkması için üç ya da iki yazması gerekiyor. Ve evet, bir şey çıkmadı. Bonus çıktı. Ve bitiyor arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte çıkan şeylerimizi de değerlendireceğiz. Bakalım hiç var mı? Alalım bütün ödülleri. Altın var ya sadece. Şunu koyuyorum. Şunu aldım. Bunu aldım. Bunu aldım. Bunu aldım.
Bunu aldım. Şöyle verelim Buzz'a. Buzz kaç oldu? Bin olmuş. Wow. Max, maxlarız biz büyük ihtimalle birkaç gün sonra. iki yüz de buradan kaç oluyor? Hui. Maxlandı Buzz. Buzz maxlandı. Ho, ho, ho. Nerede? Buzz bas bas. Buzz maxlandı arkadaşlar. Direkt ben maxlandı. Aynen. Uy, maxlandı. Neyse. Evet, şimdi çıkan şeylerimize bakalım. Sörfçü Kar'dan başlayalım. Sörfçü Kar benim için ilk kostümü. Yıldız gücü geldi dükkanıma. Çok acayip. Şurada girmek istiyorum. Tek hesaplaşma, gün adayları. Evet. Ne haber mister P? Evet, iki kişiyi öldürdük. Şöyle ben bir geleyim yanına. Aa, ne oldu? Neyse. Ölüyorum. Öldüm. Şimdi ikinci gelen şeyimiz Stu'nun ikinci aksiyonunu deniyorum. Otomatik olarak ultisini doldurup duvarları kırıyormuş. Hemen deneyelim. Allah, bir şey olmadı. Yeniden ben bir deniyorum arasında şunu bir deneyeyim arkadaşlar. Evet, yaptık. Şimdi mesela şöyle bildiğim kadarıyla düşman yani duvarları kırıyormuş. Sonra da düşmana hasar veriyormuş. Hemen deniyorum. Evet, doğru. Ben hangi aksesuarı var, tamam. Şimdi son olarak bazımızı deniyoruz. Buradan da hmm, rengimi şey yapayım. Max'ı. Evet arkadaşlar, hemen maçımıza girelim. Hatta çıkalım. Tek hesaplaşmada girelim.
Gel ultimi ben senden bir kasayım gel. Evet, bayağı güzel bir karakter. Kaç kere ulti bastım ya. Evet. Maçımız bitiyor. Şöyle şöyle. Evet arkadaşlar, çok güzel bir karakter Buzz. Burada videomuzun sonuna gelelim. Buzz'ı döndürebiliyorum. Ve görüşmek üzere bir sonraki videomuzda. Umarım beğenmişsinizdir ve bay bay.